Yıllardır Ünye Çimento gibi bir kurumda çalıştığımız için oradan edindiğim bir tecrübe var. Orada bir eski bir genel müdürümüz demişti ki bir makama, bir kuruma öyle çalışacaksınız ki o makamda bir eksik olduğu zaman ilk akla gelen kişi olacaksınız. Hiçbir yer aşındırmadan siz aranacaksınız, siz tavsiye olacaksınız ki siz o makama geleceksiniz derler.
Evet.
Biz şimdi bugün yola çıktık. Hükümetin çabası vardır, yoktur. Ama bir sene sonra olunca ya Ünye vardı diye bir defa onu akıllara yazmamız gerekir.
Evet. Tabii.
Biz yarın olacak demiyoruz. Artı hükümetimizin 17 tane bakanı var. 16 bakan ekonomiyle uğraşacak, bir bakan da yerel yönetimle uğraşacak. Yani devlette adamdan bol, memurdan bol, amirden bol hiçbir şey yok. O yüzden herhangi bir milletvekilimiz şunu demişti, bunu demişti, onu bağlar. O kendi yöresi için konuşmuştu, kendi yöresinden korkmuştur.
Tabii.
Bizim yöredeki milletvekilimiz de bizi savunur.
Evet.
Bizim Numan Bey gibi başkan yardımcımız var. Yavuz Selim gibi bakan yardımcımız var. İsmail Faruk Aksu gibi Türkiye'nin ikinci partisinin ikinci adamı var. Biz bunlardan bugün bir menfaat edinemezsek şahsımıza zaten bir şey istemiyoruz.
Evet.
Bu Ünye bunu zaten hak etmiş. 3 sefer bu direkten dönmüş. Dördüncüye niye olmasın? Biz zaten Ordu'ya emanet verilmişiz. 1920 yılında Samsun'dayken Ordu'ya il olalım diye, il olsun diye verilmiş. Emanetimizi biz geri istiyoruz. Daha fazla hizmet istiyoruz. Daha güzel şeyler istiyoruz. Buna burada hiç kimse inanmıyorsa şurada bırakalım gidelim. Siyasi partiler de bıraksın. Bizim başkan arkadaşlarımız da bıraksın. Çünkü burada 40 bin kişi temsil eden bir grup var. Muhtarları da sayarsak 200 bin kişi. Biz bu imza toplamaya çıkarsak 250 bin tane imza toplayacağına ben eminim. İstanbul zaten ayakta, Ankara ayakta, Almanya'da ayakta. Kimse burada kimseden korkmasın çünkü kötü bir şey yapmıyoruz. Kimseye asi gelmiyoruz. Kimsenin hakkını yemek istemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Buna da sizin önderlik etmenizi istiyoruz. Çünkü bu sizin fikriniz değil, bizim fikrimiz. Bu işte bir siyaset yok, bir hasamet yok. O yüzden lütfen desteğinizi hiç kimse esirgemesin, kimse yılmasın diyorum. Teşekkür ederim.